Diyor ki Kütahya'da diyor bir motor etkinliği yapamadık diyor. Spor işleri bize yardımcı olmuyor diyorlar. Bir protokol bir şey yapalım da burada bir etkinlik planlayalım. Şehirleri buraya bir toplayalım, bir getirelim.
Evet, sadece Kütahya olarak değil, yani Kütahya için.
Yani her yöne geliyor. İşte diyorum ki getirelim işte arkadaşlar.
Onlar da buraya gelirler.
Haşim Bey de zaten başkanımızın yanında hemen onlar protokol konusu sizinle konuşurlar.
Başkanım, müdürüm çoğu şeye vakıf. Bayağı 2-3 sefer görüştük kendisiyle. Çoğu şeye vakıf.
Her şeye destek vereceğiz.
Evet.
Her şeye destek vereceğiz. Vereceğiz. Verelim. Bugüne kadar hiç değerlendirilmedi. Önerilerinizi bak, projeler gelsin, dosyayı sunsunlar size. Bir bana getirin, okuyayım güzel yine. Siz protokol hazırlığına geçin. Ben o sadece benim bilgilenmem için.
Ben İsa Duman, Kütahya Motosiklet Kulüp Başkanıyım. Aynı zamanda Kütahya Enduro takımının da başkanıyım. Sağ olsun belediye başkanımız bize bütün desteğini vereceğini söyledi. Hatta dün direkt talimat verdi spor müdürüne de ve belediye başkan yardımcımıza da söyledi aynısını. Kütahya'da bu sporun yapılması gerektiğini, bu sporun ne kadar önemli olduğunu başkanımıza anlattık. Burada bir parkur istediğimizi, aynı zamanda bu parkurun dağ etabına bağlanması gerektiğini ve burada şehirler arası, uluslararası yarışlar yapabileceğimizi söyledi. O da sağ olsun biz destek oluruz dedi. Bizden sonraki nesle özellikle güzel bir parkur yaptıracağız inşallah. Bize Bayraktepe projesinin olduğu yerde daha önce bir çalışmamız vardı zaten. Maalesef askıda kalmıştı. Başkanımıza o yeri söyledik. Aynı zamanda Sofu Mahallesi ile Demirciören arasında bir dağ etabı olan bir yer var. Orayı da söyledik. Bir de Yoncalı'da turizmin birazcık ilerisinde boş bir alanda da yapabileceğimizin söyledi başkanımız sağ olsun. Onlardan birini yapacağız ama Bayraktepe projesini gerçekleştirebilirsek burada TMF'nin de şehirler arası, uluslararası bir yarış düzenleyebileceğimize inanıyoruz yani. Enduro'yu anlattık önce başkanımıza. Dedik ki Enduro güç ister, emek ister. Tabii bunu vatandaşımızı da zamanla bilgilendireceğimiz bir spor. İnşallah görecekler ve görüldüğünde zevkle, şevkle izleyebilecekleri bir spor zaten. Bunu zaten biz Kütahya'da 22-23 tane lisanslı yarışçımız var bizim. TMF'de resmi yarışçımız. Ve biz bu arkadaşlarla beraber Bursa'da, Sivas'ta, Türkiye'nin belli bölgelerinde resmi yarışlara girdiğimizi söyledik. Ama maalesef Kütahya'da böyle bir etkinlik yapamadığımızı, bize böyle bir yer tahsis edilmediğini, bununla alakalı bir talepte bulunduk. O da sağ olsun dedi ki hemen ilgilenelim. Biz de burada bir yarış düzenleyelim. Bu Kütahya'mız için büyük bir tanıtım olacak aynı zamanda. Aynı zamanda da bir gelir kaynağı olacak. Bizim ve gençlerimizin kötü yollara gitmesine engel olacak bir spor. Çok da zevkli bir spor. Orada 4 grup halindeydik. Türk Chopper, 43 Riders ve Kütahya Motosiklet Kulübü olarak. Bir de yanı sıra offroadçı arkadaşlar da vardı. Başkanımız dedi ki biz size ne kadar alan lazım? Bizim Enduro için, Kütahya Motosiklet için 6 kilometrelik bir, yani 6000 dönümlük bir alan yeterli olduğunu söyledik. Bunun yanı sıra offroadçılar için de bir pist yapılması talimatını verdi aynı zamanda. Ve aynı zamanda da dedi ki buraya güzel bir yer belirleyelim, padok alanı belirleyelim. Orada bütün arkadaşları toplayalım, bütün etkinliklerimizi hep beraber yapalım dedi zaten başkanımız.